Hikayemiz Fas'ta bulunan bir köyde yaşayan bir adamın hikayesi. Bu adamın ormanlık alana çıkıp tavşan avlamak gibi bir alışkanlığı vardı. Gecenin karanlığında çıkar ve bir tavşan avlayana kadar beklerdi. Bir gün yine adam gecenin karanlığında çıktı ve tuzaklarını kurdu, sonra bir ağacın altında uyumaya gitti. Uykusunun arasında ağacın tepesinde bir hareketlilik sezdi. Ağacın tepesinden iki tane adam indi, biri adamın tam göğsüne düştü ve boğazını kuvvetle sıktı. Derken adam uykusundan korku içinde uyandı, hepsi bir kabustu. Abdest aldı ve sabah namazını kıldı. O sırada tuzaklarından birine tutulmuş bir tavşanın seslerini duydu. Tuzağa gittiğinde siyah bir tavşan olduğunu gördü ve onu aldı. Adamın adeti yakaladığı tavşanı kesip ciğerini çıkardıktan sonra ciğerini kızartıp yemekti. Bu tavşana da öyle yaptı ancak tavşan tam kesileceği sırada garip bir şekilde sesler çıkarıyordu. Adam tavşanı kesti, ciğerini çıkarıp kızarttı ve yedikten sonra köyüne dönmek için yola çıktı. Eve getirdiği tavşanı da karısına pişirmesi için verdi. Kadın tavşanı aldı ve pişirmek için büyük bir tencereye koydu. Ancak ilk şoku burada yaşadılar. Tavşan tekrar canlanmış gibi bağırmaya başlamıştı. Öyle kuvvetli bir sesti ki sonra ses kesildi. Ölü bir tavşan nasıl bağırabilirdi ki? Ancak ev halkı bunu pek önemsemediler. Sonra da ses kesildi. Tavşanı pişirmeye çalışıyorlardı fakat eti bir türlü pişmiyordu. Saatler geçmişti, et pişmemişti. Adam sonunda tavşanı tencereden alıp attı. Daha önce hiç böyle bir tavşan görmemişti. Açıkçası bu tavşandan bir tiksinti gelmişti. Adam birkaç saat sonra şiddetli bir karın ağrısı yaşamaya başladı. İştahı kesilmişti ve hiçbir şey yiyemiyordu. Bu hali bir süre devam etti ve adam gün geçtikçe daha da zayıflıyordu. Adam çocuklarına "Beni alın ve terk edilmiş bir köyde herhangi bir eve bırakın. Yanıma biraz su ve yemek koyun kafi. Allah bana ya şifa verir ya da beni yanına alır. Bu ağrı dayanılmaz bir hal aldı," dedi. Evlatları ise reddetti. "Seni hasta halinle nasıl öyle metruk bir yerde bırakırız," dediler. Ancak adam ısrarcı olunca kabul etmek zorunda kaldılar ve babalarını alıp istediği gibi metruk bir köye götürdüler. Yanına biraz yemek, biraz su bıraktılar. Adam çocuklarına "40 günden önce sakın yanıma gelmeyin," dedi. Sonra evlatları onu bırakıp gittiler. Adam burada Allah'a ibadet etmeye, namaz kılıp zikretmeye başladı. Bir gün öğle vakti bir kadının çığlıklarını duydu. Adam sesin geldiği yöne doğru gidince iri yarı, siyah bir kadın gördü. Kadın öfkeli ve hırçın görünüyordu. Adam kadından uzaklaşmak istedikçe kadın adamın üstüne yürüyordu. Sonunda adam ondan kurtulmak için onu öldürmeye karar verdi. O sırada kadın, "Sen benim oğlumu öldürdün. Sen benim oğlumun ciğerini yedin. Asıl ben seni öldüreceğim ve sen nasıl oğlumun ciğerini yediysen ben de senin ciğerini yiyeceğim," dedi.
Kadın tam adama saldıracakken beyaz giyimli bir başka kadın geldi ve ona mani olup "Neden onu öldürmek istiyorsun? Asıl senin oğlun bu adama zulmetti. Bu adam senin oğlunu öldürmek istememişti ki," dedi. Diğer kadın, "Hayır, ben bu adamdan hakkımı alacağım," dedi. Sonra uzaklaşıp gitti. Ertesi gün tekrar geldi ve aynı şeyleri tekrar yaptı. Beyaz giysili kadın tekrar gelip yine onu kurtardı. Üçüncü gün yine geldi ve onu öldürmeye çalıştı. Beyazlı kadın siyahlı kadına tek çözüm oylu. Bu adamla birlikte kadıya gitmenizdir, dedi. Kadın da bunu kabul etti. Beyazlı kadın hasta olan ve ayakta durmaya bile mecali olmayan adamı aldı ve bir çukurun başına götürdü. Adama gözlerini yum ve buraya atla, dedi. Adam atladı. Sonra gözlerini aç dedi. Adam gözlerini açtı. Adam kendi anlattığına göre oldukça garip bir mekanda buldu kendini. Sanki bir mahkeme gibiydi. Bir hakim ve başka birçok kişi de oradaydı. Öldürdüğüm siyah tavşanın annesi olduğunu söyleyen kişi de oradaydı. Beyazlı kadın adamın savunmasını yapıyordu. Hakim, "Nedir davanız? Ne konuda düşman oldunuz birbirinize?" dedi. Beyazlı kadın hikayeyi olduğu gibi anlattı. Siyahlı kadın, "Bu adam benim oğlumu avladı ve sonra da ciğerini söküp yedi. Ben de ondan hakkımı almak istiyorum," dedi. Hakim adama, "Sen anlat neler oldu?" diye sordu. Adam, "Hakim efendi, ben ormanlık alanda tavşan avlarım, tuzaklar kurarım. Ancak dualarımı ve zikirlerimi de ihmal etmem. Ben Allah'tan korkarım. Bana eziyet etmeyin ki size eziyet etmeyeyim diye söylerim," dedi. O sırada hakim siyahlı kadına döndü ve bu adamın hiçbir suçu yok. Adam avlanmaya başlamadan önce zikirlerini yapıyor. Burada sorun senin oğlundaymış. Ben sizi daha önce uyarmadım mı? Çocuklarınıza söyleyin, eti yenen hayvanların kılığında dolaşmasınlar, insanlar onlara bilmeden zarar vermesinler demedim mi? Eğer bu adama bir daha musallat olursan ciddi bir ceza alırsın, bilmiş ol, dedi ve dava nihayete erdi. Adam kulübesine geri döndü. 40 gün sonra oğulları onu almaya geldiler. Allah ondaki hastalığı gidermiş ve tamamen iyileşmişti.
Bazı kimseler bu hikayeyi garipseyebilir. Ancak anlattığımız hikayeyi anlatan kişi bizzat yaşayan kişidir ve şahitleri de vardır. Cinlerin de Müslümanları ve gayrimüslimleri, insanlar gibi günahkarları, kendi içlerinde mahkemeleri vardır ve o mahkemelerde asla zulmedilmez. Cinlere kazara eziyet etmemek için Allah Resulü'nün bizlere öğretmiş olduğu zikirlere muhakkak riayet etmeli ve cinlerin mesken tuttukları yerlerden uzak durmalıyız.